Gezmek benim için her zaman bir tutku oldu. Hatta çocukken büyüyünce kaşif olmak istediğimi söylerdim. Ama üniversite, kurslar ve diğer masraflar derken gezmeye para ayıramamaya başladım. Hiçbirinden vazgeçemezdim de. Sonra Avon'la tanıştım ve Avon temsilcisi oldum. Şimdi kendi işimi kendi kararlarımla istediğim saatte yapabiliyorum. Bu sayede ihtiyacım olan parayı kazanırken sevdiğim her şeye zaman ayırabiliyorum. Avon ailesinde benim gibi birçok insanla tanıştım. Cilt bakımı ve makyaj hakkında birçok şey öğrendim. Hatta uzmanlaştım. Tam ihtiyaç duyduğum ek gelir fırsatını da yakaladım. Buraya gelmeden önce hayatımın bu kadar güzelleşeceğini hayal bile edemezdim. Şimdi her güne yeni bir heyecanla uyanıyorum. Seni de aramızda görmek için sabırsızlanıyorum. Avon, gücünü keşfet.